Unutulan oyunlar. Çok oynardım lan. Ama o kadar da eski değil. Bunu da çok oynardık. Tam giderken aklıma geldi aga bu be. Çok popülerdi ya. Gerçekten bunu hatırlamayan hatırlayan vardır. Çok oynardım ya. Aga be. Lan en eskisini buldum lan. Eskiden oynardık. Oğlum baktıkça üzülüyorum lan. Bir, bir- bu oyun bir aralar çok iyiydi. Şu golf oyununu oynayan var mıdır bilmem. Bunu da oynardık da bu paralı diye gözüküyor. Bunun parasız da var arkadaşlar. Lan ya şu Shadow Fight iki Epic Edition, onu çok oynardık. Oğlum bu oyun eskiden parasızdı lan. Paralı olmuş. Arkadaşlar bu da parasızdı. Ben bunu aşırı fazla seviyordum. Bu da paralı olmuş. Arkadaşlar son olarak da bu var arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tuşunu açmayı yaparsanız çok sevinirim. Bay bay.